Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Türkiye'de ağır bir çöküş yaşanıyor. Evet, belki de videoya e, böyle başlamak e, çok iyi bir şey olmayabilir, çok e, mutluluk verici bir şey olmayabilir, e, iyi bir giriş olmayabilir ama tabii Konfüçyüs'ün dediği gibi cehalet saadettir, bilgi ise acı verir. E, dolayısıyla tabii acıya katlanmak daha sonraki huzuru ve mutluluğu tatmak adına da önemlidir. Tabii bunu niye bu şekilde söyledim? Çünkü hem e, gördüğüm, hem yaşadığım, deneyimlediğim durumlar ve tabii e, buna karşı alınan çözümlere bakıldığında Türkiye büyük bir kıskaç altında. Yani e, bu e, konuşmamın siyasiyle, efendim e, ya da bir şahısla, bir kişiyle, bir grupla hiçbir alakası yok. Hatta tam tersine alakası olmaması için aslında söylüyorum. Çünkü e, siyasi oluşumlar, altını çizerek söylüyorum, Türkiye'de e, ciddi anlamda ülkeye zarar veriyor. Evet. Bu tabii e, bize şunu gösteriyor. Ülkenin e, insanların kendisine e, bir alternatif bulması gerekiyor. Tabii bu ne demek? Bu demokratik ve hukuki bir zeminde siyasi e, güçlere bakın biz halk olarak bunu istiyoruz, böyle olmalısınız diyebilecek bir güç olmalı. Çünkü hiçbir siyasi oluşum, hiçbir kişi, hiçbir grup sizi kurtaramaz. Bizi kurtaramaz. Dolayısıyla burada her bir bireyin fert olma bilinciyle hareket edip e, bunu çözümlemesi gerekiyor. Sağlıkta, eğitimde, sosyal ahlaktaki çöküşün haddi hesabı yok. Buna çözüm sunabilecek bir grup da yok. Bir oluşum da yok. Bu işin daha acı bir tarafı. Hatta daha kötüsü bu kötü durumu, bu sıkıntılı süreci fırsata çevirmek isteyenler de var. Yani ben ne kapabilirim, ben ne yapabilirim deyip işte A şahsı, B şahsı, kim iktidar olacak, şu kim iktidar olursa olsun bunun hiçbir önemi yok. Hukuk kimin elinde, şu bunun hiçbir önemi yok. Toplumun artık buna kendisinin karar verebileceği düzeyde olması gerekiyor. Selam ve sevgiyle.